Çin Seddi, dünyanın en uzun insan yapımı yapılarından biri olarak bilinir ve binlerce yıldır merak uyandırmaktadır. Peki, bu devasa duvar neden inşa edildi? Aslında tek bir neden yerine Çin Seddi'nin inşasının ardında birden fazla amaç yatmaktadır. Savunma. Çin Seddi'nin en bilinen amacı, kuzeydeki göçebe halklardan ülkeyi korumak için bir savunma hattı oluşturmaktı. Hunlar, Moğollar gibi göçebe halkların saldırılarından korunmak için bu büyük duvar inşa edildi. Sınır kontrolü. Set, Çin İmparatorluğu'nun sınırlarını belirlemek ve yabancıların ülkeye giriş çıkışını kontrol etmek için kullanıldı. Böylece ticaret yolları üzerindeki vergileri toplamak ve sınır güvenliğini sağlamak amaçlandı. Sembolik anlam. Çin Seddi, Çin İmparatorluğu'nun gücünün ve birliğinin sembolü olarak kabul edildi. İmparatorlar bu devasa yapı ile halkına güç ve güven hissi vermek istedi. İş gücünü kontrol etmek. İmparatorlar, halkı işgal altında tutmak ve isyanları önlemek için bu devasa inşaat projesini kullandı. Milyonlarca insanın zorla çalıştırıldığı bu proje aynı zamanda bir tür toplu cezalandırma aracıydı. Çin Seddi hakkında ilginç bilgiler. Uzunluğu, Çin Seddi'nin tam uzunluğu kesin olarak bilinmemektedir. Çünkü farklı dönemlerde inşa edilen birçok bölümden oluşmaktadır. Genellikle yirmi bir bin kilometre olarak kabul edilir. Yaşı, Çin Seddi tek bir dönemde değil, farklı hanedanlıklar döneminde inşa edilmiştir. Bu nedenle tek bir yaşı vermek zordur. Malzemeleri, Sedin inşasında toprak, taş, tuğla ve ahşap gibi malzemeler kullanılmıştır. Efsaneler. Çin Seddi hakkında birçok efsane ve hikaye vardır. Bunlardan en bilineni, Sedin inşası sırasında ölen işçilerin kemiklerinden yapıldığına dair efsanedir. Sonuç olarak Çin Seddi sadece bir savunma duvarı değil, aynı zamanda Çin tarihinin, kültürünün ve insanlarının bir araya geldiği önemli bir yapıdır. Hem askeri hem de siyasi amaçlarla inşa edilen bu devasa duvar, dünya mirasımızın en önemli parçalarından biri olarak kabul edilir.